Orta risk grubunda yer alan Elazığ'da hafta sonu kısıtlamasının kaldırılmasıyla birlikte vatandaşlar Harput ve Kültür Park'a akın etti.
Elazığ'da kontrollü normalleşme ile birlikte hafta sonu vatandaşlar soluğu Harput ve Kültür Park'ta aldılar. Yeni normalleşme süreci kapsamında orta risk grubunda bulunan Elazığ'da da altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altıyla hafta sonu dışarı çıkma kısıtlamaları kaldırılmıştı. Aylar sonra rahat rahat dışarı çıkabilen aileler hafta sonu şehir kalabalığından uzaklaşarak tarihi Harput'a ve Kültür Park'a gitmeyi tercih ederken il dışından ziyaretçiler de vardı.
İlk defa geliyoruz. Hani e, kaleyi çok beğendik. Gerçekten de hani e, yapılışı yani gerçekten de muhteşem. Beğendik yani, Malatya'dan geldik ama.
Biz de geldik, beğendik. İlk defa gelmiştik zaten. Güzel, hoşumuza gitti. Tarihi yerler gezdik, dolaştık. İyi bir şey oldu bizim için de. Gelmişken dedik bunu bir fırsata çevirelim. Mangalımızı yakalım işte. Normalleşme de süreci de olduğu için. Bakıyoruz işte, güzel.
Evet, aileden geldik. Ailece geldik.
Güzel, hava da güzel.
Hava da güzel çok şükür. Eğlendik dedik biraz hava alak, temiz hava alak. İyidir çok şükür. Çok şükür ama şeyi de elde bırakmamak lazım. Tedbiri elde bırakmamak.
Geçen yıl inan ki bir yıldır ilk defa geliyoruz.
Mutlu musunuz?
Çok şükür, hamdolsun.
Çok güzel bir şey ailece gezmek. Yani fırsattan <laughs> yararlanıyoruz. İnşallah yeniden vakalar tekrarlamaz.
Tabii ki bu bizim için, çocuklar için çok iyi oldu. Bayağı bir evdeydik. Ama korkumuz devam ediyor. İnşallah böyle güzel gider. İnşallah da hoş olur, ne bileyim.
Yani hoş, mutluyum. Eğlendim de zaten. Yani öyle <laughs> mutluyum.
Kültür Park nasıl, kalabalık mı?
Yani normal. Eskisi gibi.